Demiyor ki ya.
Kırmayacağız. Kimseyi şey yapmıyor.
Yazdırdığınızda bir şey diyen yok. Sildirmeyin diyoruz biz.
Osman şimdi bak. Şöyle bir durum var. Bu dedikodular insanı gerçekten de çok kötü bir duruma götürecek.
Kimsenin lafına bakmayalım.
Neden mi? Ben on sekiz kişi diyorum. Açık ve net olarak araştırabilirsiniz. Ama sıfırı koyup da yüz seksen kişi demenin anlamı olmaz burada.
Ya yüz seksen olsun, onda bir senin zararın yok ki ya.
Daha hala şimdi sen şey yapıyorsun.
Ya sen yalan yalan söylenmesin diyorsun, doğru da.
Ben dedikoduyu diyorum ben.
Abi dedikodulara zaten başka...
Niye diyorlar?
Kadir abi dedikodulara zaten engel olamayız.
Etmemeleri lazım yani.
Güzel kardeşim, vallahi dedikodunun önüne geçemeyiz. Keşke geçebilsek.
Siz bol bol yazdırın da sildirmeyin yeter ki.
Keşke geçebilsek. He. Vallahi yazdırın.
Şimdi Kadir arkadaş güzel bir konuya temas etti de ben bunun yazdırdığına falan yüz seksen kişiyle ilgili ben sana eğer duyduysan söyleyebilirsin.
Bak.
yüz seksen kişi ben senden duyuyorum bir. İkincisi yani e, diyorsun ki sen işte ben şunu sildirmişim, şunu yapmışım. İnternet sayfalarında benim adım lanse edildi. Hatta bu senin Face'in altında yazıldı.
Abi.
Görüntü kirliliği olmuştu. Ben beklerdim ki ha kapatmışsın bugün baktım.
Tamam.
Yani orada en azından orada en azından tepki gösterebilirdin.
Tamam, çok güzel. Evet evet.
Yani ben senin yazdırdığına falan bir, bir dakika, bir dakika Kadir.
Şimdi şimdi ben
Ben burada otuz senedir, aşağı yukarı yirmi beş senedir buradayım. Kaç tane başkan geçtiyse her nüfus sayımında ben ön planda olmuşumdur. Sabahlara kadar belki gören varsa Dinar'da e, teslim edildiğinde bile sabahlara kadar yazmışımdır. Veli Başkan zamanında kapandığında ben Ankara'ya görevli gitmişimdir. seksen yedi kişiyi en azından tabii ki benim gibi herkes dağıldı Nazilli, İzmir'e, İstanbul'a. Yani nüfus konusunda ben zaten hassasım. Ha, buraya toplandığımızda da sen beni suçlayacaksın, ben seni suçlayacağım diye ikimizin yap, yani şikayet olmadı zaten ortada.
Yok yok.
Buraya toplanış amacımız e, tek gündem maddesi.
Çay, çiçek getirdi.
Bundan sonra yani işte şu bana oy atacak, bu bana oy atmayacak diye sildirmeyelim mahiyeti. Bu yani buraya toplanış amacımız.
Dilin kemiği yoktur arkadaş.
şimdi
On gibi söz
Ha ben yüz seksen kişi olduğunu falan da
olmadığını
yaparlar.
senden duyuyorum. O kadar olmadığını tahmin ediyorum.
özür dilerim. Olmadığını olmadığını başkanımız burada da lanse etti yani bak toplum içerisinde yani söylüyorum.
Evet, ben onu vallahi
Yani silinmemiş dedi. Böyle bir şey de müracaatta yok dedi.
müracaatta olmamış, şu
Yok zaten yok.
Dedi yani.
anda da yok.
Yok.
Doğru mu?
Yok ama internet
He.
Tertemiz.
sayfalarında benim adım.
Şimdi ben şunu diyorum arkadaşım. Biz bu yola baş koyduysak, bu yolda yürüyorsak illaki Allah bir gün hani birimizden birimize nasip edecek burayı, koltuğu.
Ya hak eden kazansın. Hayırlısı neyse olsun. Benim her zaman düşüncem.
Onun için diyorum ki benim kapatmamın amacı da şudur. Şimdi Avrupa'dan yazıyor arkadaşım altına işte hani çekememezlik maksadıyla işte eleştiri yağmuruna tutmaması için.
Yanlış. Onların yaptığı yanlış.
Şimdi bakın, kötü durumlara gitmemesi için senden ricam budur.
Alo.
Yapabiliyorsan bugün dondur, kapat, kendi kendilerine vatandaşlarımızı bırakalım.
Buyurun.
Onlar ne yapacaklarsa orada şey yapsınlar.
Buyur abi.
Sen açık tuttuğun müddetçe bak bir gün bir patlak verecektir.
Evet.
Benim sayfam.
Yapma.